Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Artık siparişinden sonuna geldik. Ama size istiyorsanız bu ayakkabılarımın kısmında tarçın tozu sipariş edeceğim. Ne olacak? Bu tüm tozu da sipariş etmem diyorsunuz. Çekmem için de like yapmayı unutmayın. Şimdi bu videoyu dikkatli izleyin. Konuştuğumuz kişinin aynı kişi yok. Ben bunu bulmaya bıçakla bulacağım bunu. Gece gideceğim, bıçakla bulacağım dedim. Artık yeter. Bakalım. Kısa. Ne? Göreceğiz. Alo? Aa, pila şoka mamuna sütünü mü lan sen ne mi lan sen? Ya birader yeter ya, sen okuyamayacak mısın sen ne işin birader ya? Ya bir şey yap da yiyelim ya. Hepsi yama, yamalak yapıyorsun ya. Sonra onu bırak. Sen Tahsin tozluysa mı git? Ama tuttu. Neydi var? Sen, sen bana o zaman şaka deme. Tamam. Bekliyorum. Kaç para onu söyle. Hayır ama altı yüz bin ne lan? Şey, pamuk şeker fabrikasından sonrasında makinesi almayayım sonrasında altı yüz T L. He? Dur, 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 şimdi ses. Tamam, bu kadar. Kaç dakika doğrusun? Evinde de yapmış nasıl diyorsun? Ben anlamadım. Tamam bir kapat. Kapat, bekliyorum. Biraz da burada bu kafayı yemiş ya. He bu he bu. Lan hiç mi şansım yok lan? Yok mu ben burada kurtulamam, kurtuluş yok mu ya bundan? Bekliyoruz ya. Delireceğim arkadaşlar, delireceğim. Delirmek üzere, delirmek üzere artık boş ver. E, bırak. Delireceğim ya. Bu ne ya? Ya koydaki makado ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hangi sıkıntıda uğraşacağım ben? Bekleyeceğiz. Lütfen şu sistemi arkadaşlar ya. En sonunda bir şey olacak. Bana kaçta soğumuş yani soğumuş. Bekleyeceğiz arkadaşlar, bekleyeceğiz. Ya başımıza gelmek kalmadı da şu siparişi sen hala like atıyorsun değil mi sen? Sen seviyorsun değil mi ama ben istemiyorum arkadaşım ya. Tamam birader. Tamam. Demek ki siz istiyorsanız ben çekeceğim yani. Yapacak başka bir şey yok yani. Çekmek zorundayım yani. Siz istiyorsanız ben de çekeceğim yani.
Ya ampul ya ampul ya. Yani ampul diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Lan bu ne lan diyorum ya. Ne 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 diyorum ya. Böyle bu sığdı mı? Tam sığdı. Ee, çok koyacağız. Umarım sığar. Şu bir şey sığacak. Şöyle sığdı. Şimdi siparişimize gelmedi. Kapı saati kapı kapı. Yeter mi? Şamar tamam. Alayım eyvallah eyvallah. Kaç para? Hayır o kadar para, param var mı benim? Yok yok. Yok. Ay eyvallah. Gitti mi? Ya buna tam bir manyak gece kâlısı. Bu ne lan? Bir sürü para veriyorum gidiyorlar. Bu ne ya bu ne? Mok siparişimiz geldi ama veren kişi kimdi bilmem ama manyak çıktı. Sapık çıktı çünkü parasını veriyor hemen gidiyorlar. Birader ben anlayamadım. Aa siparişimiz geldi. Açıyorum. İyi bir şey buraya gelen sabahımızda. Şeyimiz burada. Bu bir. Kalsın buna mı koyulur? Bu ne oğlum? Buna bunu mu koyulur? Kutumuz var. Bu saksıncıyı soyacağız. Burada büyük ihtimal e, tabaklarımı koyacağım. Öyle sonra sonra öyle, aa, dur. Dur dur dur. Tadına bakmak istiyorum ya. Dur başımıza gelmek kalmadı. Şunu bir tadına bakacağım bak. Lan ama su yok lan. Bak bir daha gelip de sipariş etmeyeceğim. Bu son olsun. Lütfen. Son olsun istiyorum. Harbiden tabak çıktı. Şimdi bunu da açacağız ama ben benim anlamadığım şu. Bak. Buna mı koyulur? Bak benim hiçbir şey anlamadığım şu. Taksi buna gelirse yapıyorsa bunu koy lan. Bunu oğlum güzel bir kutuya koyuyor bunu buna koyuyorsun ya. Bakın harbiden gelirse birader ya bu kağıdı niye seviyorsunuz? Neden bu? Dur gerçekten çıkartar. Demek ki özel bir şey yapmak istiyorum mesela. Ya acı başımıza gelmen kalmadı şu.
Geldi bu da mı sayılır lan? Bu ne? Bu ne lan? Dur. Dur bir saatte şundan soyuyoruz. Şimdi bak. Neyse ama hiç olabilirim bak. Oğlum katma yapmamıştır inşallah. İnşallah katma yapmamıştır. Yaparsa sıkıntı. Lan nasıl bir soyuyoruz? Evet, soyduk birader. Hem de merak ettim bak. Tadına bakacağım şimdi. Bak dur bakayım. İnşallah doğru gelsin. Dur bakalım. Arda taksın tozu birader bak. Diyorum şimdi. Karşımızda burada diyor. <coughs> Bu ne lan? Çok fazla tarçın koymuş. E? Bu ne? Bu ne lan? Ya su sipariş etmişsin. Bu ne lan? Ölüyorum lan. Bu ne? Öleceğim lan. Yürü yürü. Su su su. Öleceğim lan. Bu ne lan? Öldürdüm lan. Bu ne lan? Bak bu ne? Bu ne? Az kalsın taksinden ölecektim ha. Su koyma birader. Sen gördün mü? Akka sen gördün. Ne yaptın o kadar taşı mı koydu? Lan taşı tozu dedik mübarek. Bir su taşın. Lan taşın değmede geçmesi gerekiyordu. Akka böyle bir şey beklemiyordum ben. Böyle bir şey beklemiyordum. Az kalsın ölüyordum lan. Sonra da su içtim. Tövbe olsun ya. Ya bak ben ne anladım bu seriden. Oh su kame. Taş yemek de kötü bir şey ha. Lan taşın tozu sipariş ettik mübarek. Bol bol taşı koymaz yani. İnsan öldürür yani. İnsansından şakamak kalmaz yaptı. Hası kome ya. Muk. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Hası kome.
Nerede o? Nerede? Oha. Abi yetmiş bin T L gitti. Lan nasıl bu iş? Lan bu kutuda para yoktu. Burada yetmiş bin T L para aranmış lan. Manyak bu, türetmiş bu. Hadi.